Yani C H P'ye oy de ki onu söyle.
Bana, bana anlat. Gebeş kaplumbağa bana anlat.
Gebeş kaplumbağa.
Ne diyorsun?
Ne millet sana millet sana şey mi olacak?
Ne olacak?
Sana kanalize mi olacak?
Kanalize.
Senle beraber enayi mi AK Parti'ye versin? Ha?
Niye? Niye
olsun? Ya sen ölüyor. Sen mi veriyorsun buna?
Kim ölüyor açlıktan?
Ha?
Kim ölüyor ki açlıktan?
Bu, bu, oğlum Tayyip sana ne dedi? Tayyip sana ne dedi? Yatağının altındaki paraları çıkart dedi değil mi? Sen ne yaptın? Çıkartmadın. Şimdi bu zamla hepsini çıkaracaksın. Bundan sonra sonun gelmiş. Var mı ki? Var mı ki? Ha? Ulan oğlum yan, yandaş açlıktan nefesim olsa da gene A K P diyeceksin. Ha?
AK Partiliyim.
Ha, ben, ben, beyin yok. Biraz rüzgar ver, cereyan yap.
Hangi market?
Ha? Sende yemin ederim yok. Gel koyunda hadi git.
Abi sen markete gidiyor musun?
Gidiyorum tabii, niye gitmiyorum ki?
Belki on tane market geziyorum.
Evet.
Hepsi de var zam. Şuraya giriyorum.
elli üç yaz.
Bak Suriyeliler doğru söylüyor. Gidiyorlar yardım.
Silahlı kuvvetlerine diyorum yönetime el koysunlar. Tayyip indirsinler.
Tabii efendim.
Zam yapılıyorsa dış güçler yüzünden yapılıyor. İktidarımızın bir suçu yok ya. Dış güçler yaptırıyor iktidarı. Dış güçler yaptırıyor işte zamları.
Ne yapıyor dış güçler?
Dış güçler baskı yapıyor. Mesela derin devlet vardır. Derin devlet baskı yapar. Der ki yapın der. Bunlar da yapar. Çünkü Derin devlet.
Hangi dış güçler?
Derin devlet yönetenler kara, kara mesela görünmeyen.